Bunlar bizim üstümüze saldırmasa bari.
En iyisini yaptık değil mi?
Aslanım
Böyle olarak.
Evet, iki Mart bin üç yüz otuz bir hem Türkiye açısından hem Türk dünyası açısından hem de İznik açısından önemli bir gün. Bugün İznik'in fethinin altı yüz seksen dördüncü yılını kutluyoruz. Aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerinin atıldığı bir günü kutluyoruz. Ve bunu ilk defa bugün gerçekleştiriyoruz. İnşallah bundan sonraki programlarda daha farklı etkinlikler içerisinde bunu devam ettireceğiz. Ama iki Mart bin üç yüz otuz bir bizim için çok önemli. Çünkü İznik otuz yıl gibi bir sürede kuşatmasından sonra kansız bir şekilde teslim alınıyor ve bu teslim alındıktan sonra da İznik'te Orhan Bey tarafından çok önemli kararlar ve sözler söyleniyor. En önemlisi o günün buradaki yerli halkına deniyor ki sizin malınız ve canınız bizim güvencemiz altındadır. İsteyenler tüm mallarını kendilerine kalmak şartıyla kalabilirler. İsteyenler gidebilirler şeklinde bir fermanı az sonra Orhan Bey tarafından da o okunacak burada. Ve e, o günden bugüne de İznik'te barış ve sulh içerisinde insanlarımız yaşamaktalar ve Fetih yıl dönümümüz kutlu olsun diyorum. Türkiye'mize hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Bu bizim için önemli diyorum ya, ilkini kutluyoruz. Tabii bir takım kusurlarımız olmuştur ama halkımızın büyük teveccühü bizi çok güzel bir şekilde umutlandırdı. İnşallah iki Mart iki bin on altıda burada çok farklı bir şekilde Fetih Yıl Dönümü kutlanacak. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Mehter Ceddin neden? Astu. Ay. Ya.
Evet. Sevgili hemşerilerim, yine aylardan iki Mart, yıl bin üç yüz otuz bir. otuz yıllık bir kuşatmadan sonra İznik Kalesi'nin tekfuru anahtarları Orhan Bey'e teslim eder. Orhan Bey sela okunarak Yenişehir kapıdan İznik'in ortasına doğru gelir ve bulunduğumuz şu mekanda atının üzerinde okur Orhan Bey. Gerçi benim atım yok ama Orhan Bey atının üzerine şu fermanı okur.
İznik'in muhterem halkı, bugünden sonra bu şehir Osmanlı Devleti'nin payitahtıdır. İsteyen bu şehirde kalabilir. İsteyen gidebilir. Gidenler istedikleri eşyalarını yanlarında götürebilirler. Kalanların malları kendilerinindir. Canları ve malları bizim korumamız altındadır. Eşi, eşi ölmüş olan kadınlarımız ve kızlarımız askerlerimizle şer'i nikah ve rızamız ile evlenebilirler. Evlenen askerlerim İznik'in muhafazasında kalacaklardır. Fethin nişanesi olarak Ayasofya'yı camiye çevirdim. Artık bugünden itibaren Müslüman halkın cami ihtiyacını ve cuma mescidi ihtiyacını Ayasofya görecektir. Adı da Orhan Camii'dir ve benim vakfımdır. Başka hiçbir ibadethanenize, kilisenize dokunulmayacaktır. Şehirde kalacak olan Hristiyan halkı ibadetlerinde serbesttir. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz efendim.
Başkanımıza konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizlere hitap etmek üzere İznik Kaymakamı Sayın Hüseyin Karameşe'yi kürsüye davet ediyorum.
altı yüz seksen dört yıl sonra böyle kutlu, mübarek bir günde atalarımızın izinde Orhan Gazi'nin biraz önce Sayın Başkanımızın açıkladığı gibi irade ettiği bu yerde sizlere seslenmekten gurur duyuyorum. İznik'in altı yüz seksen dördüncü Fetih Yılı bütün memleketimize, Bursa'mıza, İznik'imize hayırlı uğurlu olsun. Sevgili İznikliler, bir milletin büyüklüğü tarihin büyüklüğüyle ölçülür. Biz tarihimize baktığımızda şan, şeref, büyüklük, adalet, kültür, medeniyet görmekteyiz. Atalarımız nereye giderse gitsinler, sahip oldukları o güzel medeniyeti, sahip olduğumuz o güzel ahlakı bütün topraklara sunmuşlar. Gerçekten de bin yetmiş birde bir kısrak başı gibi Anadolu'ya girdikten sonra tam yedi yıl sonra, sekiz yıl sonra İznik'e gelmiş ve Türk'ün Anadolu'daki ilk başkentini İznik'e yapmıştır. Bizim Türk tarihinde Kızıl Elma mefhumu çok önemlidir. Yani hedef olarak seçilen, en büyük gaye olarak seçilen Hedefe biz Türk tarihinde kızıl elma diyoruz. Bizim kızıl elmalarımızdan bir tanesi İznik olmuştur. Anadolu'daki en büyük kızıl elmamız belki İstanbul'dur ama ilk kızıl elmamız İznik olmuştur. sekiz yıl sonra Anadolu'nun kapısından girdikten sonra Anadolu'nun ilk Türk başkentini şerefi İznik'e aittir. Bu İznik için kıyamete kadar gurur duyulması gereken bir gerçek. Hatta birinci Haçlı Seferi'nin yapılma sebebi İznik'in Müslümanların, Türklerin eline geçmesi. Bizanslılar yeniden İznik'i alabilmek için birinci Haçlı Seferi'ni tertip etmiş ve birinci Haçlı Seferi'nin ilk yaptığı iş de İznik'i yeniden Bizans'a, Hristiyan dünyaya geri almak olmuştur. Fakat bin üç yüz otuz birde Orhan Gazi otuz yıllık bir kuşatmanın sonucunda Osman Gazi'nin isteklerinden bir tanesi Bursa'yı almaksa ikinci isteği de İznik'i almaktı. otuz yıllık bir kuşatma sonucunda barış içinde Yenişehir Kapı'dan Osmanlı ordusu girerken İstanbul Kapı'dan gitmek isteyen, izin verilen tebaa da ayrılmaktaydı. Hiç kimseye haksızlık yapılmadan İznik'e teslim alınmış ve medeniyetini, hoşgörüsünü İznik'e bir daha kıyamete kadar silinmemek üzere vermiştir. Dört medeniyete başkentlik yapmış olma ayrıcalığını ve şansını dünyanın, bırakın Türkiye'de, dünyanın hiçbir yerinde sahip olan şehirler, iller yoktur. O yüzden İznik'imiz hem atalarıyla, ecdadıyla ne kadar övünse azdır, hem de bundan sonra kendine has medeniyetini, kültürünü üretmesi açısından üzerine büyük bir vazife düştüğünün bilincindedir. Ben tekrar İznik'imizin altı yüz seksen dördüncü fetih yılının milletimize, medeniyetimize, Bursa'mıza, İznik'imize hayırlı olmasını diliyor. Kıyamete kadar bu mührün devam etmesi duasıyla hepinize saygılar sunuyorum. Bu organizasyonda emeği geçen ve birincisini kutlamamıza vesile olan Sayın Başkanımıza, belediyemize, Mehteren takımına, emeği geçen herkese, buraya şeref veren sevgili halkımıza, uzaktan yakından gelen halkımıza teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Abi baştan öyle giriyorsun, etini koyduruyorsun, ondan sonra.
Tamam abi.